Birader açmışım ellerimi, Allah'a dua ediyorum. 90 artılar oynanıyor. Serkan pas attı.
Serkan.
Top Kenan'ın önünde.
Attı mı?
Vurdu ve gol.
Kenan gol! Gol attı. Gol!
Evet. Oğlum demin kavga ettiğimiz çocuklarla sarmaş dolaş olmuşuz, seviniyoruz ya.
Gol! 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 Gol!
Dedim geldi şampiyonluk. Bitti bu iş. Kupa Bey geri dönüyor oğlum. Ankaragücü geri dönüyor.
Dönecek.
2 yıla Süper Lig'de kök söktürürüz yemin ediyorum.
Söktürecek abi.
Söktürür tabii abi. Abi ben molaya çıkayım mı be?
Bir garip AVM sakini. Keyifli, neşeli, şen kahkahalı, baba ne derse öyle olmalı. Gece gündüz gülmeli, oynamalı. Nasıl olmuş da o gelmiş geri? Hadi şimdi kurtar kendini, bir garip AVM sakini.